İyi akşamlar değerli basketbol sever Fanist T V izleyicileri. Türkiye Basketbol Süper Ligi Playoff serisinin ilk maçını çok rahat bir şekilde kazandık. Çok disiplinli oynadık. Takım performansı kusursuza yakındı. Ee, rakibe top oynatmadık açıkçası. Çok agresif oynadık. Savunmada ve hücumda neler yapmak istediğimizi çok iyi biliyorduk. Ee, maçta bir ara farkı yirmi üç sayıya çıkarttık. Ee, ve hatta son çeyreğe yirmi sayı farkla çok rahat bir şekilde girdik. Ee, oyuncuların performansını bakacak olursak bence Nigel Hayes ve Calathes inanılmaz oynadılar. Ee, Nigel Hayes yirmi sekiz sayı attı. Calathes e, bence maçın M V P'siydi. E, çünkü savunmada Larkin'i açıkçası hiç oynatmadı. E, Larkin'e karşı çok iyi savunma yaptı. E, ayrıca asistleriyle takımdaki diğer oyuncuları oyun içinde tutarak ve maçın tamamında oyun kuruculuğu da mükemmeldi diyebiliriz. E, Calathes için gerçekten bu sene e, bence bana göre e, Euroleague'in en iyi oyun kurucusu diyebiliriz. E, maçı domine etmesini bildi gerçekten. E, tüm oyuncuları oyun içine soktu ve e, Larkin'e de sıkı baskı uygulayarak maçta hiç atağa kalkmasını sağlamadı. E, onun haricinde Jean-Pierre e, gerçekten hücumda fiziğini çok iyi kullandı. Savunmada çok iyi işler yaptı. E, bana göre Guduric'in sakat olması bence işimize geldi diyebiliriz. E, çünkü e, sakat olmasaydı Jean-Pierre'e hoca e, şans vermeyecekti ve Guduric ilk beşte başlayacaktı. E, Jean-Pierre de mükemmel oynadı. E, sonuç olarak maçı çok rahat kazandık. Kaz-, e, ama Efes kaliteli bir takım. Bu yüzden ikinci maçta toparlanmasını, toparlanmak isteyeceklerdir açıkçası ve e, bizi de zor maç bekliyor. İkinci maç zor geçecek. E, Taraftar Gözünden bölümünde beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar dilerim. Sağlıcakla kalın.